Fare yapışkanı. Fareleri yaka- yakalanması için kullanılan fare yapışkanından sürüyorum. Gösteriyorum hemen onu da size. Şu arkadaşlar. Şu fare yapışkanından kartonun üzerine bulanacak şekilde, hiçbir yer kalmayacak şekilde ondan sürüyoruz. Şimdi bunu tabi sinek bir yandan da cezbetsin diye ben bunu sürdükten sonra e, az önce demiş olduğum karışımdan kartonun üzerine komple sürüyorum. Az önce demiş olduğum karışımdan e, şey yapıyorum. Elma sirkesi, bir çay bardağı elma sirkesi, bir tane kuru toz maya, bir çay, bir çay bardağı kadar da şeker. Bunu karıştırıp fıs fısla kartonun üzerine sıkabilirsiniz. Veya ilk önce kartonun üzerine sıkıp bir nemini çektikten sonra, kuruduktan sonra ondan sonrasında fare yapışkanını sürebilirsiniz.